Arkadaşlar, her yerde şiddet, okulda şiddet, evde şiddet, sokakta şiddet, mahallede şiddet, iş yerinde şiddet. Bu şiddetin kökeni nedir? Sebebi nedir? Şiddet neden azalmıyor, artıyor? Ve bu şiddeti önlemenin yolu nedir arkadaşlar? Hadi başlayalım. Arkadaşlar, şiddetin kaynağı bana göre on beşinci yüzyılda yaşamış <laughs> Machiavelli diye bir filozof ve onun yazdığı Prens ya da Hükümdar adıyla anılan bir kitap. Machiavelli kitabında şöyle diyor, insanlar diyor kötüdür diyor. İnsanlar kötüyse o zaman sen insanların sana kötülük yapmasını imkan vermeden sen onlara kötülük yap ki bir sıfır oyuna önde başla. Kız ve erkek çocuklarını arkadaşlar, bu yüzden anne babalar erkek çocuklarını prens olarak yetiştiriyorlar, kız çocuklarını da prenses olarak yetiştiriyorlar. Bunun nelere yol açtığını az sonra göreceğiz. Sonra insanlar, Machiavelli anlayışsızdır diyor. İnsanlar anlayışsızdır diyor. İnsanlar anlayışsızdır. Yani ne demek istiyor? İnsanlar üçe ayrılır diyor. Ya bir şey anlatıldığında hemen anlayanlar, ya bir şey anlat, birinci grup bir şey anlattığında hemen anlıyor. Bu anlayışlı. İkinci grup bir şey anlattığında anlamıyor fakat başkaları ona izah ettiğinde anlıyor. Bu ikinci grup. Üçüncü grupsa ne kendisi bir şey anlatıldığında veya okuduğunda anlıyor ya da başkası ona izah ettiğinde, okuduğunda anlıyor. Bu arkadaşlar saldım çayıra, Mevla kayıra, yani koyun sürüsü diye tabir ettiğimiz insan grubu buna giriyor. Ne kendisi okuduğu bir şeyi, dinlediği bir şeyi, gördüğü bir şeyi anlıyor, ne de başkası ona anlatınca anlıyor. O böyle saldım çayıra, Mevla kayıra kendi yolunda gidiyor. Bunun için diyor Machiavelli, insanlar anlayışsızdır diyor. Sonra insanlar sözlerini tutmaz diyor Machiavelli. Prens ve prenseslere yetiştirirken arkadaşlar, çocukları prens ve prenses olarak yetiştirirken anne babalar kulaklarına öyle fısıldıyor. Çocuk, insanlar sözlerini tutmaz. O zaman siz de sözlerinizi tutmayın. Çünkü siz sözünüzü tutarsanız insanlar sözlerini tutmadığı için zarar görürsünüz. O zaman siz de sözünüzü, sözünüzü verin ama dönün sözünüzden. Ondan sonra insanlar Hemen pişman olur diyor. Her yaptığından pişman olur diyor. İnsanlar çok çabuk pişman olur. Tabii pişmanlık da bu söz tutmamayla ilgili. Hemen size bir söz verirler. Sonra pişman olurlar. Sözünü tutmaz. Siz kalırsınız ortada. Ortada kalmamak için siz de sözünüzden dönün diyor. Sonra Machiavelli ne diyor? İnsanlar bencildir diyor. E insanlar bencil olduğuna göre e siz de bencil olun yani. Yani insanlar, herkes bencilse sizin bencil olmamanız sizin zarar görmenize yol açacak. Anne babalar yetiştikleri prens ve prenseslere, prenseslere de bunu kulaklarına fısıldıyorlar elbette. Ondan sonra sevgi önemli değildir diyor Machiavelli. Ceza görme ihtimali ve korkutmak önemlidir diyor. Yani sevgiyle bağlanan insan hemen sizi satar diyor. Ama bir cezalandırılma korkusu varsa o insanlar sizi satmaz diyor. İnsanları kendinize bağlamak için sevgiyi kullanmayın diyor. Yaya kalırsınız diyor. <laughs> Hemen sizi satarlar diyor. Onun için cezalandırma ve korkutma, cezalandırma korkusunu onların yüreklerine salın diyor. Zaten çoğu cinayetlerinde arkadaşlar, kadın cinayetlerinde ne duyarsınız? Ben korkutmak için şey yaptım, öldürme niyetim yoktu hakim bey. Yani korkutma niyeti varmış, öldürme niyeti yokmuş ama yani seksen sekiz tane kurşun sıkmış. Nasıl işse anlamış değilim. Evet arkadaşlar, korkutmak ve cezalandırmak bu insanları sevgi yerine birbirine, kendilerine bağlamak için uygun bir şey. Zaten Machiavelli bunları kendisinden uydurmuş değil arkadaşlar. Machiavelli on beşinci ta on beşinci yüzyılda demiş ki, yani böyle bir kitap yazdığı için insanlar böyle olmuş değil. Zaten insanlar böyle diyor Machiavelli. Ben diyor mevcut durumu tespit ettim diyor. Zaten insanlar böyle olduğu için ben mevcut durumu tespit ettim. Yani siz bunu diyor okursanız anlarsınız diyor. Kazık yemezsiniz diyor yani. O günden bugüne arkadaşlar Machiavelli on beşinci yüzyıldan bugüne kadar Machiavelli'nin bütün bu düşünceleri, sözleri modadan siyasete, ekonomiden iş hayatına, çocuk yetiştirmeye kadar her herkesi, her şeyi, her dalı çok derinden etkilemiş ve günümüzde de olanca hızıyla etkilemeye devam etmektedir. Bunu çevrenize bakınca çok kolay görebilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar insanlar e, amaca ulaşmak için her yolu mübah görür diyor.
Yani gaye, me, gaye vasıtayı meşru kılar sözü Machiavelli'nin kitabından alınma. Ama esası daha doğrusu şu, insanlar gayelerine ulaşmak için her yol ahlaki ve yasaldır diyor. Yani insanlar amaçlarına ulaşmak için tuttukları her yol ahlaki ve yasaldır diyor. Hani on yedi yaşındaki çocuk birisini ezdi, e, karı, annesi onu Amerika'ya kaçırdı ya. İşte bu onun ispatı arkadaşlar. Yani insan, yani amaca ulaşmak için her yol yasal ve ahlakidir. Yani çocuğu yüzde yüz suçlu olduğu halde, bir e, insanın ölümüne sebep olduğu halde çocuğunu kaçırıyor Amerika'ya ve bunu yasal ve ahlaki görüyor anne. İşte Machiavelli'nin Machiavelli'nin yazdığı felsefedeki kitabın yazdığı cümlelerin doğruluğunu buradan anlayın. Ve insanlar diyor Machiavelli, insanlar diyor ahmaktır diyor. Zayıftır diyor. Yani insanları kandırmak isterseniz diyor, istediğiniz kadar ahmak insanı diyor, çok kolayca etrafınızda bulabilirsiniz diyor. Evet arkadaşlar, bu sözler ne kadar acı olsa da on beşinci yüzyılın gerçeği de bugünün gerçeği de genel olarak tabi istisnalar kaideyi bozmaz, böyle olmaya devam ediyor olabilir. Çevremize baktığımızda bunları kolayca görebiliyoruz. Peki arkadaşlar, esas şeye gelelim, konuya gelelim. Çözüm yolu nedir? Eğer insanlar böyleyse, Machiavelli'nin anlattığı gibi bir dünya varsa, insanları birbirine zarar vermeden yaşamalarını nasıl sağlayacağız? Burada arkadaşlar iki şey ortaya çıkıyor. Kırık cam teorisi, insanlara reddedilemeyecek bir teklif yapmak ve bunları organize etmek için kazan kazan çevrimi. Burada arkadaşlar bunu mesela örnek veriyorum. Her zaman örnek veriyorum videolarımda. Singapur bu olayı çözmüş. Madem insanlar kötüdür, bencildir, e, sevgiyle anlamaz, anlayışsızdır. Yani bunları ceza vermeden, korkutmadan bir yola getiremezsiniz. O zaman Singapur demiş ki, yere tükürmenin <laughs> cezası işte beş yüz dolar, yere çöp atmanın cezası bin dolar. Sıkıysa at. Evet arkadaşlar. Rudy Giuliani tabi bunları yaparken, yani kırık cam teorisi şunu diyor. Çevrenin temizliğini sağlarsan diyor, o insanlar korkarlar ve büyük suçları işlemezler. Kadın cinayetlerini işlemezler. Yani kırık cam teorisi şunu söylüyor. Çevreyi, sokakları, caddeleri, sahilleri pırıl pırıl tutarsan diyor, buna çöp, sigara izmariti atan, tüküren insanı böyle bin dolar, beş yüz dolar ceza verip hapse atar, kamu e, kamusal ceza verirsen diyor, bu insanların beyin, beyin aptal bir organ olduğundan beyin korkar ve bu insanlar büyük suça bulaşmazlar diyor. İnsanları diyor idare etmenin yolu çevreyi, sokakları, caddeleri temiz tutmayı sağlamaktan, onlara reddedemeyeceği bir teklif yapmaktan geçiyor. Reddedemeyeceği bir teklif yapmak, işte sokağa sigara izmariti atana beş yüz dolar, bin dolar karşı T L otuz küsur bin lira ceza verirsen ve bunu da basında yayınlarsan, televizyonda yayınlarsan, tekrar halinde de hapse atarsan hem çevre tertemiz olur hem de o insan kadın cinayetlerine bulaşmaz. Okulda, iş yerinde, hastanede şiddete yol açmaz. Çünkü beyin çok aptal bir organ olduğundan der ki ulan yere bir tane sigara izmariti attım, otuz bin lira ceza yedim. Sonra ikinciyi attım, on beş gün hapse girdim. Ben kadına elimi kaldırsam, kadını dövsem kim bilir başıma neler gelir diye düşünür. Beyin asla adamın eli, adamın eline silahı, sopayı, bıçağı almasına izin vermez arkadaşlar. Kırık cam teorisi Singapur'da uygulanıyor. Amerika'da, New York'ta yıllar evvel Rudy Giuliani New York'u Amerika'nın en çok suç işlenen kentiyken kırık cam teorisini uygulayarak Amerika'nın en az suç işlenen kenti haline gelmeyi, getirmeyi başardı. Evet arkadaşlar, bugün şiddetin kaynağını ve şiddeti önlemek için neler yapıldığını dünyadan örneklerle anlatmış olduk. Burada son olarak bir şey daha söyleyeyim. Mesela trafikte, trafikte daha belki videolarımda da örnek verdim. Ben mesela kırmızı ışıkta geçiyorum. Ee, bana atıyorum kafadan bin beş yüz lira ceza veriyor. Bu benim gibi e, bir emekli için bin beş yüz lira ceza caydırıcıdır. Ben bir daha kırmızı ışıkta geçmem. Çünkü benim için bin beş yüz lira çok büyük bir para. Fakat bir Ferrari'ye binen adam, yani on milyon dolar veya yüz milyon dolar serveti olan adama da bin beş yüz lira ceza verdiğin zaman arkadaşlar, O ya benim canım bir daha geçmek istedi, bir daha geçmek istedi. Günde on defa kırmızı ışıktan geçer. Çünkü bin beş yüz liraya adam şey veriyor, bahşiş veriyor. Yani onun için o zaman şeyde de e, küçük suçları engellersen kırık cam teorisine büyük suçları ortadan kaldırırsın. Yani o zaman o kişiye de yani servetiyle orantılı bir ceza verirsen o zaman o kişi için o caydırıcı olur. Bir daha kırmızı ışıkta geçmez. Onun için cezalan insanları cezalandırarak, sevgiyle değil cezalandırarak eğer e, toplumsal kurallara uymalarını sağlayacaksak cezaların da o kişi için caydırıcı olması, o kişiye reddedilemeyecek bir teklif olması ve o kişinin servetiyle orantılı olması burada önemli. Arkadaşlar bu görüşlerim, bu benim görüşlerim değil zaten. Machiavelli'nin görüşleri ve bir durum tespiti. Şeyde kırık cam teorisi de bilimsel bir teori. O da benim görüşüm değil. Yani ispatlanmış bir e, teori ve uygulanmış. Bu konuda düşüncelerinizi lütfen yorumlarınızda belirtiniz. <laughs> Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz anti-like yapınız. Paylaşınız ve abone olunuz dostlar. Ee, yeni kazan kazan videolarında görüşmek üzere. Aman paralara sahip.